Sevgili koçlar, bugün enerjinizin oldukça yüksek olduğu bir gün olacak. İçinizde güçlü bir motivasyon hissedebilir, yeni girişimlerde bulunmak isteyebilirsiniz. Merkür'ün konumu, iletişim becerilerinizin artmasını sağlarken, özellikle iş ve kariyer alanında kendinizi ifade etmek için harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir proje ya da teklif varsa, bugün bununla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, sabırsız ve aceleci hareket etmemek. Her şeyi bir anda yapmak yerine, adım adım ilerlemek çok daha faydalı olacaktır. Aşk hayatınızda ise hareketli ve heyecan verici bir gün sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte geleceğe dair önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Bugün romantik jestler yapmak ve sevginizi göstermek için harika bir gün olabilir. Bekar koçlar için ise yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Sosyal çevrenizde ya da bir arkadaş ortamında tanışacağınız biri, kalbinizi hızlandırabilir. Ancak, hızlı gelişen duygulara karşı temkinli olmakta fayda var. Maddi konulara geldiğimizde, dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Özellikle anlık harcamalara karşı biraz daha tedbirli olmalısınız. Beklenmedik giderlerle karşılaşabilirsiniz, bu yüzden bütçenizi iyi planlamanız önemli olacak. Sağlık açısından, enerjinizi doğru yönetmek için hareketli olmakta fayda var. Gün boyunca spor yapabilir, yürüyüşler ile kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili boğalar, bugün biraz içe dönük bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bazı olaylar zihninizi meşgul edebilir ve duygusal anlamda hassas bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle ayın konumu, bilinçaltınızı harekete geçirerek, geçmişle ilgili bazı konuları yeniden gündeme getirebilir. Eğer zihninizde çözümleyemediğiniz meseleler varsa, bugün bunlarla yüzleşmek için uygun bir gün olabilir. Kendinize zaman ayırarak, meditasyon ya da doğa yürüyüşleriyle rahatlamaya çalışabilirsiniz. İş hayatınızda ise biraz daha sakin hareket etmek isteyebilirsiniz. Yoğun bir tempodan uzaklaşıp, işlerinizi daha kontrollü ve dikkatli bir şekilde yürütmek size daha fazla avantaj sağlayacaktır. Bugün, önemli kararlar almak yerine, mevcut projelerinizi gözden geçirerek eksiklerinizi tamamlamaya odaklanmalısınız. Finansal anlamda dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. Gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve elinizdeki kaynakları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışmalısınız.
Aşk hayatınızda ise duygusal iniş çıkışlar yaşamanız mümkün. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızda geçmiş konuların yeniden gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bu durumda sakin kalmalı ve olayları büyütmemeye özen göstermelisiniz. Bekar boğalar için ise eski bir aşk gündeme gelebilir. Geçmişte kapattığınızı düşündüğünüz bir konu yeniden açılabilir ve sizi düşündürebilir. Sağlık açısından, bugün kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz. Dinlenmeye, uyku düzeninize dikkat etmeye ve kendinize zaman ayırmaya özen göstermelisiniz. Vücudunuzun sinyallerini dinlemek ve ona göre hareket etmek, sağlığınızı korumanız açısından önemli olacaktır. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün zihniniz oldukça aktif ve hareketli olacak. Yeni fikirler üretmek, yaratıcı projeler üzerinde çalışmak ve kendinizi ifade etmek için harika bir gün. Merkür'ün konumu, iletişim becerilerinizi daha da güçlendirirken, özellikle iş görüşmeleri, toplantılar veya önemli konuşmalar için uygun bir zaman dilimi sunuyor. Eğer bir süredir üzerinde düşündüğünüz bir konu varsa, bugün bunu hayata geçirmek için harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak, zihinsel yoğunluğunuz nedeniyle dikkatinizin dağılmasına da açık olabilirsiniz. Planlı ve organize olmak, bugün sizin için en büyük avantaj olacaktır. İş hayatınızda ise hızlı gelişmeler yaşanabilir. Özellikle beklemediğiniz bir teklif alabilir veya yeni bir iş fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak, acele karar vermemekte fayda var. Durumu dikkatlice değerlendirerek, mantıklı bir şekilde hareket etmelisiniz. Finansal konularda ise daha dengeli hareket etmek isteyebilirsiniz. Özellikle son zamanlarda yaptığınız harcamaları gözden geçirmek ve gereksiz masraflardan kaçınmak, bütçenizi daha sağlıklı bir hale getirebilir. Aşk hayatınızda oldukça keyifli ve sosyal bir gün olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha fazla vakit geçirmek ve ona olan ilginizi göstermek için harika bir gün. Eğlenceli planlar yapmak, ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Bekar ikizler için ise yeni bir flört ihtimali söz konusu olabilir. Sosyal çevreniz aracılığıyla tanışacağınız biri, size heyecan verici bir enerji getirebilir. Sağlık açısından enerjinizi doğru kullanmalısınız. Bugün zihinsel olarak çok aktif olacağınız için, biraz daha fiziksel aktivitelerle dengenizi sağlamanız faydalı olabilir. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak veya doğada zaman geçirmek, stres seviyenizi dengelemenize yardımcı olabilir.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yengeçler, bugün duygularınız yoğun ve derin olabilir. İç dünyanıza dönerek, kendinizi anlamaya çalıştığınız bir süreçten geçebilirsiniz. Ayın konumu, geçmişten gelen bazı duygusal konuların tekrar gündeme gelmesine neden olabilir. Ancak, bunları bir fırsat olarak görmeli ve kendinizi geliştirmek için kullanmalısınız. Kendi iç sesinize kulak vermek, bugün sizin için oldukça önemli olacak. İş hayatınızda ise biraz daha sakin ve kontrollü olmanız gerekebilir. Aceleci kararlar vermemeli, her şeyi detaylıca gözden geçirmelisiniz. Özellikle finansal konulara dikkat etmelisiniz. Beklenmedik harcamalar veya bütçenizi zorlayacak durumlar gündeme gelebilir. Dikkatli hareket etmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli olacak. Aşk hayatınızda ise romantik ve duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin bağlar kurmak isteyebilirsiniz. İlişkinizde güven ve bağlılık konuları ön planda olacak. Bekar yengeçler için ise eski bir aşk gündeme gelebilir. Geçmişte yarım kalan bir hikaye tekrar karşınıza çıkabilir. Bu konuda karar vermeden önce, gerçekten ne istediğinizi net bir şekilde belirlemelisiniz. Sağlık açısından ise stres yönetimine dikkat etmelisiniz. Duygusal yoğunluğunuzun fiziksel sağlığınıza yansımaması için rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Meditasyon, yoga veya doğada zaman geçirmek, kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili aslanlar, bugün kendinizi oldukça enerjik ve motive hissedeceğiniz bir gün olacak. Güne yüksek bir motivasyonla başlayabilir, kendinizi göstermek ve başarılarınızı sergilemek isteyebilirsiniz. Özellikle kariyer hayatınızda dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir gün olabilir. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir terfi, zam veya iş fırsatı varsa, bugün bununla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Kendinize güveniniz tam olmalı ve fırsatları en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Aşk hayatınızda ise tutkulu ve heyecan verici bir gün geçirebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağları daha da güçlendirebilir, ilişkinize romantizm katabilirsiniz. Bekar aslanlar için ise yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Özellikle sosyal çevrenizden biriyle yakınlaşabilir ve heyecan verici bir başlangıç yapabilirsiniz. Finansal konulara geldiğimizde dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Ani harcamalar veya gereksiz alışverişler yapmaktan kaçınmalısınız.
Uzun vadeli yatırımları değerlendirmek için ise iyi bir gün olabilir. Sağlık açısından enerjinizi dengede tutmalısınız. Bugün yoğun bir tempoda olacağınız için dinlenmeye de vakit ayırmalısınız. Dengeli beslenmek ve yeterince su içmek, sağlığınızı korumanız açısından önemli olacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başaklar, bugün sorumluluklarınızı yerine getirme konusunda oldukça başarılı olabilirsiniz. Disiplinli yapınız sayesinde işlerinizi düzenli bir şekilde tamamlayabilir, planlarınızı uygulamaya koyabilirsiniz. Özellikle iş hayatında daha fazla dikkat çekeceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz bir gün olacak. Patronlarınız veya iş arkadaşlarınız, organizasyon beceriniz ve detaylara verdiğiniz önemle sizi takdir edebilir. Eğer yeni bir projeye başlamayı düşünüyorsanız, bugün bunun için ideal bir zaman olabilir. Finansal konularda ise kontrollü olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı gözden geçirerek, gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Beklenmedik bir ödeme çıkabilir veya planlarınızı yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Uzun vadeli yatırım planları yapmak istiyorsanız, daha fazla araştırma yaparak hareket etmelisiniz. Aşk hayatınızda ise duygusal anlamda biraz daha içine kapanık olabilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için daha fazla zaman ayırmalısınız. Eğer bir ilişkiniz yoksa, geçmişte yaşadığınız bazı olaylar sizi düşündürebilir. Ancak, eski defterleri kapatıp geleceğe yönelmek sizin için daha sağlıklı olacaktır. Sağlık açısından ise biraz dinlenmeye ve kendinize vakit ayırmaya ihtiyacınız olabilir. Günlük koşturmacanın içinde kendinizi ihmal etmemelisiniz. Özellikle sindirim sisteminize dikkat etmeli, sağlıklı ve dengeli beslenmeye özen göstermelisiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili teraziler, bugün sizin için oldukça hareketli ve sosyal bir gün olabilir. İçinizdeki uyum ve denge arayışı, çevrenizle olan ilişkilerinizde kendini daha fazla gösterebilir. İnsanlarla olan iletişiminiz güçlü olacak ve birçok konuda arabulucu rolü üstlenebilirsiniz. Diplomatik yönünüz sayesinde, özellikle iş hayatında yaşanan gerginlikleri çözebilir ve ortak paydada buluşmak adına önemli bir rol oynayabilirsiniz. İş hayatınızda, bugün karşınıza çıkabilecek yeni fırsatlara açık olmalısınız.
Özellikle ortaklıklar ve işbirlikleri gündeme gelebilir. Eğer yeni bir projeye başlamak veya bir ortaklık kurmak istiyorsanız, bugün bunun için oldukça uygun olabilir. Ancak kararlarınızı verirken mantıklı ve dengeli bir şekilde düşünmeli, duygularınızı işin içine fazla katmadan hareket etmelisiniz. Finansal konular söz konusu olduğunda, harcamalarınızı dengelemeniz gerekebilir. Zaman zaman lüks ve keyfi harcamalara eğilim gösterebiliyorsunuz. Bugün gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve bütçenizi daha dikkatli bir şekilde yönetmelisiniz. Uzun vadeli yatırımlar konusunda daha planlı hareket ederseniz, ilerleyen zamanlarda daha sağlam bir mali yapıya kavuşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise oldukça romantik bir gün olabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde denge ve uyum içinde olmanız, ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Eğer bir ilişkiniz yoksa, bugün karşılaşacağınız biriyle duygusal bir bağ kurabilirsiniz. Ancak, karşınızdaki kişiyi tam anlamıyla tanımadan büyük kararlar almamaya özen göstermelisiniz. Sağlığınıza gelince, ruhsal dengenizi korumak için kendinize zaman ayırmalısınız. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri yapmak size iyi gelebilir. Stres yönetimi konusunda daha bilinçli olmalı ve kendinizi gereksiz yere yıpratmamaya çalışmalısınız. Bugün içsel dengenizi koruyarak, ilişkilerinizde yapıcı bir tavır sergileyebilir ve iş hayatınızda önemli adımlar atabilirsiniz. Sezgilerinize güvenerek hareket ederseniz, günü verimli bir şekilde geçirebilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili akrepler, bugün sizin için oldukça derin ve yoğun duyguların hakim olduğu bir gün olabilir. Sezgilerinizin güçlü olduğu bu dönemde, içgüdülerinize güvenerek hareket etmek sizin için önemli olacak. Çevrenizde olup bitenleri daha iyi analiz edebilir ve bazı gerçekleri daha net bir şekilde görebilirsiniz. Özellikle iş hayatında ve sosyal çevrenizde yaşanan gelişmeleri dikkatle takip etmeli ve olayları kendi lehinize çevirebilmek için stratejik düşünmelisiniz. İş hayatınızda önemli değişimler ve dönüşümler yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir fırsat karşınıza çıkabilir ve bu durumu doğru değerlendirmeniz gerekebilir. Ancak, aceleci davranmaktan kaçınmalı ve her adımı iyice planlamalısınız. Finansal konular da gündeminizde olabilir. Beklenmedik bir gelir elde edebilir ya da uzun zamandır planladığınız bir yatırım için adım atabilirsiniz. Ancak, harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz risklerden kaçınmalısınız.
Aşk hayatınızda ise duygusal derinliğiniz ön plana çıkabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Ancak, zaman zaman kıskançlık veya sahiplenici tavırlar sergileyebilirsiniz. Bu durum, ilişkinizde gereksiz gerginliklere neden olabilir. Eğer bir ilişkiniz yoksa, bugün karşınıza çıkan kişilerle daha derin bağlar kurabilirsiniz. Ancak, her şeyi akışına bırakmalı ve fazla baskıcı olmamalısınız. Sağlığınıza gelince, stres seviyenizi kontrol altında tutmanız önemli olacak. Duygusal olarak yoğun bir gün geçireceğiniz için, kendinize biraz zaman ayırmalı ve zihninizi dinlendirecek aktivitelere yönelmelisiniz. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya sevdiğiniz bir hobinizle ilgilenmek sizi rahatlatabilir. Bugün sezgilerinize güvenerek hareket eder ve enerjinizi doğru yönlendirirseniz, oldukça verimli bir gün geçirebilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yaylar. Bugün enerjiniz oldukça yüksek olacak ve hayatın sunduğu fırsatlara daha açık bir bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Maceracı ve özgür ruhlu yapınız sayesinde yeni deneyimlere daha açık olabilir, keşfetmek istediğiniz konulara daha fazla yönelme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Özellikle eğitim, seyahat ve yurt dışı ile ilgili konular gündeminize gelebilir. Eğer bir süredir planladığınız bir seyahat varsa, bununla ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda ise bugün motivasyonunuz oldukça yüksek olacak. Yeni projelere başlamak veya uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir konuyu tamamlamak için uygun bir gün olabilir. Ekip çalışmalarında liderlik özellikleriniz ön plana çıkabilir ve insanları yönlendirme konusunda başarılı olabilirsiniz. Ancak fazla aceleci ve sabırsız olmamaya özen göstermelisiniz. Finansal konularda da şanslı bir gün geçirebilirsiniz. Uzun vadeli yatırımlar veya yeni kazanç kapıları açılabilir. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz lüks harcamalardan kaçınmalısınız. Aşk hayatınızda ise heyecan verici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle spontane ve eğlenceli aktiviteler yaparak ilişkinize renk katabilirsiniz. Bekar yaylar için ise yeni tanışmalar ve flört durumları gündeme gelebilir. Sağlık açısından enerjinizi dengelemeniz önemli olacak. Fazla hareketli bir gün geçireceğiniz için dinlenmeye de zaman ayırmalısınız.
Spor yaparak veya açık havada vakit geçirerek enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Bugün macera dolu bir gün sizi bekliyor. Kendinizi özgür hissedeceğiniz ve yeni deneyimler kazanacağınız bir gün olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlaklar, bugün hayatınızda önemli yapılandırmalar yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Disiplinli ve sorumluluk sahibi doğanız, işlerinizi daha düzenli hale getirmeniz için size rehberlik edecek. Özellikle kariyer ve finans konularında yeni stratejiler geliştirmek için uygun bir gündesiniz. Üzerinde uzun zamandır düşündüğünüz planları hayata geçirmek için gereken adımları atabilirsiniz. Ancak sabırlı olmalı ve aceleci kararlar almaktan kaçınmalısınız. İş hayatınızda profesyonelliğiniz ve çalışma disiplininiz sayesinde üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Eğer bir süredir beklediğiniz bir terfi ya da maaş artışı söz konusuysa, bugün bu konularla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Ancak bu süreçte sabırlı olmalı ve aceleci davranmamalısınız. Finansal konularda ise, geleceğe yönelik sağlam yatırımlar yapmak için uygun bir dönemdesiniz. Bütçenizi kontrol altında tutmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Aşk hayatınızda sorumluluklarınızı ve duygularınızı dengede tutmanız gerekebilir. Partnerinizle olan ilişkinizde daha ciddi ve olgun bir tavır sergileyebilirsiniz. Eğer ilişkinizde bazı sorunlar varsa, bugün bunları mantıklı bir şekilde ele alarak çözüme kavuşturabilirsiniz. Bekar oğlaklar içinse, ciddi ve uzun vadeli bir ilişki kurma fırsatı doğabilir. Ancak, karşınızdaki kişiyi iyice tanımadan büyük adımlar atmamaya özen göstermelisiniz. Sağlık açısından, bugün kendinize daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Yoğun iş temposu içinde kendinizi ihmal etmemeli ve bedeninizi dinlendirmek için zaman ayırmalısınız. Spor ve sağlıklı beslenme konusunda daha disiplinli olmanız, uzun vadede kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Bugün hayatınıza yön vermek ve geleceğinizi şekillendirmek adına önemli adımlar atabilirsiniz. Kararlılığınızı koruyarak ilerlerseniz, başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kovalar, bugün sıra dışı fikirleriniz ve yenilikçi bakış açınızla çevrenizde fark yaratabilirsiniz. Zihniniz oldukça aktif olacak ve farklı konulara ilgi duymaya başlayabilirsiniz. Özellikle teknoloji, bilim veya sanatla ilgileniyorsanız, bugün bu alanlarda yaratıcı fikirler ortaya koyabilirsiniz. Grup çalışmaları ve sosyal etkileşimler açısından oldukça verimli bir gün olabilir.
İş hayatınızda sıra dışı yaklaşımlarınız ve özgün düşünceleriniz sayesinde dikkat çekebilirsiniz. Bugün yeni projeler geliştirmek veya mevcut projeleri farklı bir bakış açısıyla ele almak için uygun bir gün. Eğer ekip çalışması yapıyorsanız, fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ancak aşırı bağımsız hareket etmeye çalışmak yerine, takım arkadaşlarınızla işbirliği içinde olmanız daha faydalı olabilir. Finansal konularda ise, ani harcamalara dikkat etmeniz gerekebilir. Özellikle teknolojik ürünler veya yeni girişimler konusunda aceleci harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, detaylı bir araştırma yaparak karar vermeniz daha sağlıklı olacaktır. Aşk hayatınızda ise bugün sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde sıradanlıktan çıkıp daha eğlenceli ve heyecan verici anlar yaşayabilirsiniz. Eğer bekarsanız, beklenmedik bir karşılaşma yeni bir romantik başlangıca zemin hazırlayabilir. Ancak, fazla özgürlükçü bir tavır sergileyerek karşınızdaki kişiyi uzaklaştırmamaya özen göstermelisiniz. Sağlığınıza gelince, bugün stres yönetimi konusunda daha bilinçli olmalısınız. Zihinsel olarak çok aktif olacağınız için, dinlenmeye ve kendinize zaman ayırmaya özen göstermelisiniz. Meditasyon veya hafif egzersizler yapmak sizi rahatlatabilir. Bugün yaratıcılığınızı ve özgünlüğünüzü ön plana çıkararak başarılı olabilirsiniz. Kendinize güvenin ve yeniliklere açık olun. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balıklar, bugün duygusal hassasiyetinizin artacağı ve sezgilerinizin oldukça güçlü olacağı bir gün olabilir. İç dünyanıza yönelmek, ruhsal olarak kendinizi keşfetmek ve sezgilerinize daha fazla güvenmek için harika bir zaman dilimindesiniz. Hayatınızdaki bazı belirsizlikleri daha net görebilir ve bu doğrultuda önemli kararlar alabilirsiniz. İş hayatınızda, iç sesinize kulak vererek hareket ederseniz, doğru adımları atabilirsiniz. Çalışma ortamınızda insanlara karşı daha anlayışlı bir tutum sergileyerek uyumlu bir iş ortamı yaratabilirsiniz. Ancak, fazla duygusal tepkiler vermemeye ve olayları kişisel algılamamaya dikkat etmelisiniz. Finansal konularda ise, sezgileriniz size doğru yolu gösterebilir. Ancak, ani ve mantıksız harcamalardan kaçınmalısınız. Aşk hayatınızda romantik ve duygusal bir gün geçirebilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa, bugün tanışacağınız biriyle güçlü bir duygusal bağ kurabilirsiniz. Ancak, karşınızdaki kişiyi iyice tanımadan büyük hayallere kapılmamalısınız.
Sağlık açısından, bugün dinlenmeye ve kendinizi zihinsel olarak rahatlatmaya özen göstermelisiniz. Meditasyon, yoga veya doğada vakit geçirmek size iyi gelebilir. Duygusal olarak kendinizi daha huzurlu ve dengeli hissetmek için kendinize zaman ayırmalısınız. Bugün sezgilerinize güvenerek hareket ederseniz, hem ruhsal hem de fiziksel olarak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. İç dünyanızla barışık olmanız, dış dünyada da daha huzurlu hissetmenizi sağlayacaktır. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.